BTCHaber TV'den selamlar. Haftanın öne çıkan gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülten'e hoş geldiniz. Bu hafta CFTC'nin kripto ihbarları için 16 milyon dolar ödemesi, Tether rezervinin en yüksek seviyesini görmesi ve Fed faiz kararı gibi gelişmeler yaşandı. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açtıysanız eğer bu hafta neler olduğunu inceleyelim. Bitcoin fiyatı geçtiğimiz haftaki yükselişiyle piyasayı pozitif etkilemeye devam ediyor. Haftaya başlarken de bitirirken de 35 bin dolar seviyesinde pozitif seyrine devam ediyor diyebiliriz. ABD emtia düzenleyicisi CFTC kripto paralarla ilgili ihbarlar için toplam 16 milyon dolar ödedi. Kurum kripto ile ilgili başarılı ipuçları veren ihbarcılara sadece iki ihbar için toplam 15 milyon dolar ödedi. CFTC'nin ihbarcıları ödüllendirme programı 2014 yılında başladı. Kurum o zamandan beri toplam 350 milyon dolar dağıttı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda gerçekleştirdiği sunumda kripto varlıkların geldiği nokta hakkında da konuştu. Bu kapsamdaki çalışmalarımızı arttırarak devam ettirmeye kararlıyız diyen Şimşek, Türkiye'nin kripto varlıklar konusunda atılacak adımlarla mali eylem görev gücü standartlarına tam olarak uyum sağlamayı hedeflediğini belirtti. Bu hafta öne çıkan gelişmelerden bir diğeri ise Tether rezervinin en yüksek seviyesini görmesi oldu. Tether'in 3. çeyreğe ilişkin tasdik raporunda nakit ve nakit benzerlerinin toplam rezervlerinin %85,7'sini oluşturduğu ve bunun şimdiye kadarki en yüksek oran olduğu belirtildi. Bültenimizi sonlandırmadan haftanın en çok konuşulan öne çıkan gelişmesine geldi sıra. ABD Merkez Bankası merakla beklenen Ekim 2023 faiz kararını açıkladı. Toplantının ardından çıkan sonuca göre politika faizi sabit tutuldu. Faiz oranı böylelikle 5,25 ile 5,50 arasında kaldı. BTCHaber TV olarak böylece bu hafta öne çıkan gelişmeleri aktardık ve bültenin sonuna gelmiş olduk. Gündemden geri kalmamak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.